Akrep burcu kadınlarını ne kadar tanıyorsunuz? Akrep burcu kadını derinlik, tutku ve gizemle özdeşleşen bir kişiliğe sahiptir. Zodyak'ın en güçlü burçlarından biri olan Akrep, duygusal yoğunluğunu ve sezgisel gücünü hayatın her alanında sergiler. Onun yanında olmak büyüleyici bir deneyimdir. Hem sadık bir dost hem de tutkulu bir sevgili olarak etkileyicidir. Akrep burcu kadını yüzeysel hiçbir şeye tahammül edemez. Hayatı derinlemesine anlamak ve her şeyin özüne ulaşmak ister. Onun güçlü kişiliği çevresindeki herkesi etkiler. Tutkulu, kararlı, sezgisel, sadık, cesur, etkileyici, zeki ve analitiktir. Lakin intikamcı, kıskanç, manipülatif, aşırı sahiplenici ve bazen kontrolcü olabilir. Akrep kadını hem fiziksel hem de duygusal dayanıklılığıyla bilinir. Kriz anlarında soğukkanlı davranarak çözüm odaklı hareket eder. Hayatını tutkuyla yaşar ve asla yarım yamalak şeylerle yetinmez. Samimi ve derin konuşmaları sever, anlamsız sohbetlerden hoşlanmaz. Ruhun derinliklerine inmeyi tercih eder. Akrep kadını gizemli şeylere ve sırlarla dolu insanlara ilgi duyar. Kendisi gibi güçlü ve tutkulu insanlara hayranlık duyar. Hedeflerine ulaşma kararlılığını takdir eder. İnsan ilişkilerinde güven ve sadakat onun için vazgeçilmezdir. Sürekli olarak kendini geliştirmeyi, eskiyi yıkıp yeniden doğurmayı sever. Zorluklarla mücadele etmekten korkmaz. Yüzeysel, sahte ve yapmacık davranışlar onu iter. Samimiyetsiz insanlarla uzun süre vakit geçiremez. Sadakat ve güven onun için kutsaldır. İhaneti asla affetmez ve unutmaz. Zayıf, kararsız, pasif insanlardan hoşlanmaz. Güçlü karakterleri takdir eder. Akrep kadını kontrolü elinde tutmayı sever. Hayatındaki düzensizlikler ve plansızlıklar onu rahatsız eder. Kendi gizemini koruduğu için sürekli kendini anlatan insanlardan hoşlanmaz. Akrep kadını hayatta güçlü bir iz bırakmayı ve çevresini dönüştürmeyi hedefler. Hem maddi hem manevi olarak kontrol sahibi olmak ve derin bir anlam arayışı içindedir. Ruhsal, zihinsel ve fiziksel olarak sürekli kendini geliştirmek ister. İdealleri doğrultusunda sağlam bir kariyer oluşturmak, başarılarını kanıtlamak ister. Tutkuyla bağlı olacağı bir partnerle hayatını paylaşmayı hayal eder. Haksızlıklara karşı koyarak çevresinde adaleti sağlamayı amaçlar. Hem duygusal hem de maddi anlamda sağlam bir temel oluşturmak ister.
Aşk, Akrep burcu kadını için hayatın en derin anlamlarından biridir. Onun için sevgi, yüzeysel bir duygu değil, ruhun derinliklerinde hissedilen yoğun bir bağdır. İlişkilerinde her şeyi tam anlamıyla yaşar. Aşk onun için bir macera değil, bir yaşam tarzıdır. Sevgilisine karşı derin bir bağlılık hisseder ve tamamen kendini adar. Bazen aşırı kıskanç olabilir ve sevgilisinin sadakatinden emin olmak ister. Sevdiği insanları her zaman korur ve onların mutluluğu için her şeyi yapar. Bazen duygusal gücünü partnerini kontrol etmek için kullanabilir. Ancak sevildiğini hissettiğinde bunu bırakır. Uğurlu günü salıdır. Mars ve Plüton tarafından yönetilen akrep kadını için salı günü cesaret ve kararlılık enerjisini arttırır. Amatist, duygusal dengeyi sağlar ve duygusal yaralarını iyileştirir. Obsidyen, negatif enerjilerini uzaklaştırır ve koruma sağlar. Sevdiği renkler de siyah, koyu kırmızı, bordo ve derin mor. Bu renkler onun gizemli ve güçlü karakterini yansıtır. Akrep burcu kadını sezgileri, kararlılığı ve liderlik yetenekleriyle iş hayatında başarılı olur. Stratejik düşünebilme becerisi onu rakiplerinden ayırır. Psikoloji, araştırma, dedektiflik, tıp, finans, sanat, yazarlık ve mistik konular başarılı olabileceği alanlardır. Derinlemesine çalışır ve detaylara önem verir. Sorunları çözme becerisi sayesinde zorlu projelerde öne çıkar. Maddi güvenlik ve bağımsızlık onun için önemlidir. Uzun vadeli planlar yaparak finansal istikrarı sağlamaya çalışır. Akrep burcu kadını az ve öz arkadaşlıklar kurar. Onun dostluğu derin, anlamlı ve kalıcıdır. Güvendiği insanlara sonuna kadar sadık kalır ve her koşulda onların yanındadır. Arkadaşlarını her türlü tehlikeden korumaya çalışır. Kolay kolay herkese güvenmez. Bir kez güven duyduğunda o ilişki ömür boyu sürebilir. Arkadaşlarının hissettiklerini kolayca anlar ve ihtiyaç duydukları desteği verir. Herkesle derin bağlar kurmaz. Sadece kendine yakın hissettiği insanlarla samimi olur. Akrep kadını hayatı dönüştürme gücüne sahiptir. Hayatındaki zorluklar ve krizlerden her zaman daha güçlü çıkar. Sezgileri ve kararlılığı sayesinde ne istediğini bilir ve hedeflerine ulaşmak için gereken her şeyi yapar. Onunla vakit geçirmek derin bir yolculuğa çıkmak gibidir. Hayatına giren insanları dönüştürür ve iz bırakır. Tutkulu ve güçlü bir ruha sahip olan akrep kadını hayatını her zaman dolu dolu yaşamayı seçer. Zorluklardan korkmaz ve kendi kaderini yazmaktan asla çekinmez.